Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Arkadaşlar, Acun Ilıcalı Dominik'ten döndükten sonra önce Bodrum'a, ardından da sevgilisi Çağla Altunkaya ile birlikte Çeşme'ye tatile gitti. Mellis Magi adlı Instagram hesabında yer alan habere göre Acun Ilıcalı sevgilisi Çağla, abisi Ömer Çenger İlaçalı, İbrahim Kutluay, Tolga Sarıtaş ve Berrak Tüzünataç ile birlikte bir ünlü bir bahçede yemek yedikten sonra Tüzünataç ve Sarıtaş ile birlikte tekneye açıldı. Söylentilere göre Acun Ilıcalı sevgilisi Çağla Altunkaya ile Kaya'nın doğum günü partisini teknede düzenledi arkadaşlar. Doğum günü partisinden olan fotoğrafları sizlere sunuyorum arkadaşlar. İyi seyirler.